İlaydacığım yani burayı umarım iyi işletebilirsin. Bu kasiyerlik görevi zordur. Daha önce çalışmak isteyenler oldu ama hepsi başarısız oldu. Eğer sen de başarısız olursan haftalığını alamazsın.
Sen rahat olsun abi. Ben şimdi var ya bak bu dükkandaki her şeyi sattıracağım. Sen rahat ol bak. İlk olarak şu ilk öğünümü alayım. İlk öğünümü yedikten sonra göreve başlayabilirim.
Ne diyorsun kızım? Sen niye BİM'deki şeyleri yiyorsun? Senin zaten kendi yemeğin gelecek. Otur sen işine hadi başla. Hadi bakalım görüşürüz.
Tamam.
Hayırlı işler.
Görüşürüz arkadaşlar. Ya ben ilk 3 günümde ne yapacağım? Buradaki yemeklere de yemek yasak. Umarım güzel yemek gelir ya. Çok canım sıkılıyor ya. Of ya of şuna bak. Hiç para falan da kazanamadım. 2 saat oldu hala gelen yok. <laughs>
Ya of ya. Bugün de var ya bu şehre geldim, biraz takılalım şu şehirde. Ne zamandır da gezmiyordum. Yeni araba aldı babam. Aslan babam ya, bana böyle çok güzel bir tane spor araba aldı. <laughs> Biraz marketten bir alışveriş yapayım da babama. Babam da sevinsin.
Hoş geldiniz.
Merhaba. O, hoş bulduk, hoş bulduk. Neyse ben şuradan bir geçeyim yani.
Of.
Şuralara bakınalım.
Of arabaya bak ne kadar güzel. Oo çocuğun arabası galiba. Galiba zengin birisi. Tamamdır. Hayalimdeki erkeği buldum galiba.
Ya ben bunlar hepsini satın alacağım ya. Vallahi çok sıkıldım bugün de babama gideyim güzel şeyler alayım diyordum. Evin ihtiyaçlarını karşılayacağım yani. Anlatabiliyor muyum?
Pardon isminiz neydi acaba? Tanışabilir miyiz?
Benim ismim mi? Benim ismim Yusuf ya.
Ha Yusuf. Memnun oldum Yusuf. Benim adım da ilayda.
Aa, ben de memnun oldum kızım.
Sen bu şehirde yenisin galiba. İlk defa görüyorum seni Yusuf.
Evet ben yani yeniyim biraz. Şunları da satın alayım. Ne kadar bunlar?
Her şeyi aldım. Burada dükkanda hiçbir şey kalmadı.
Ya sorun yok ya. Benim çok param var.
Vallahi hepsinin fiyatını bilmiyorum ama kaç tane aldıysan işte 3'te çarpıp bana ver parasını.
Ya ben sana direkt 10.000 TL atayım, yeter mi?
Yeter yeter at bakalım.
İyi atıyorum. Ya yalnız çok nakit varmış. Ben şöyle sana bir 20.000 TL atayım en iyisi. Ne diyorsun?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Yusuf.
Şöyle al bunu da. Şunu da al şöyle.
Tamam Yusuf fazlasını istemez. Fazlasını istemiyor. Ha, fazlasını istemiyoruz. Tamam teşekkür ederim.
Ya hadi bakalım, görüşürüz yani.
Hadi görüşürüz Yusuf. Bay bay.
Aa, na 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 na. Oho, fena yanlayarak çıktım buradan, çok havalıyım. Kız da güzelmiş yalnız. Neyse o kızla bir gün tanışırım, zaten çalıştığı yeri biliyorum. Hadi gidelim, babama güzel şeyler aldığımı göstereyim.
Ya bakalım bu kız iyi çalışıyor lan. Ne yapıyor bu böyle paraları?
Zengin oldum. Dükkandaki her şeyi sattım. Sonunda.
Oo, dükkanda hiçbir şey kalmamış.
Evet patron. Üstün satıcı tekniklerimle insanların beynine girip ürünler almasını sağladım. Ve bu saatten sonra artık dükkanda hiçbir şey kalmadı. Bak bütün paralar bende.
Oo, ne kadar kazandın bugün?
Vallahi 20.000 TL.
20.000 TL mi? Dükkanda 20.000 TL'lik mal yoktu ki.
İşte insanlara bir malzemeyi değerinden fazla sattım. Övdüm yani, anlıyor musun? Al bakın patron, al bütün para burada. Bir kuruş bile almadım. Ha bir de bu var.
Bütün para bu mu?
Aynen öyle patron. Bakayım diğerlere var mı daha? Herhalde yok.
O zaman ben şöyle 20 bin liraysa sana şöyle 10 bin lirasını vereyim.
Oo patron, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim kızım. Zaten dükkanda bir şey kalmamış. Dükkanı kapat çık hadi.
Tamamdır patron. Hemen kapatıyorum, bir dakika.
Hadi bakalım. Ben de gideyim şöyle.
Arkadaşlar bugün iş yerinde bayağı bir parayı kırdım. Şimdi gideyim abi, şimdi Yiğit'e bunları anlatayım ne kadar para kazandığımı. Lay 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 lay. Şimdi hava atacağım arkadaşlar onlara, onları ezikleyeceğim. Çünkü onların paraları yok. Açın kapıyı, ben geldim.
Ya İlayda ne saçmalıyorsun ya?
Ezikler, sizde bu kadar para var mı?
Biz de o lan bu paraları nereden buldun sen?
<laughs> Meslek sırrı.
Bunlar sana nasıl geldi?
Meslek sırrı, söylemiyorum.
Bu paralar sana nasıl geldi?
Söylemiyorum. Biraz daha zorlayın. Biraz daha zorlayın.
Nasıl söylemiyorsun ya, bizim de hakkımız, söylesene İlayda hadi.
Nasıl bizim hakkımız?
Ben de istiyorum.
Benim param, benim param, sizin paranız benim param.
Oğlum sen ne diyorsun? Bu evde senin paran da Yiğit'in parası da benim param. Benim param da benim param.
Nasıl öyle bir şey yok be?
Bir dakika. Senin paran, benim param, benim param, senin paran, onun parası, benim param, onun parası, senin paran, senin paran, onun parası, benim param, onun parası.
Ya Yiğit sus, ne diyorsun ya, Allah Allah, başımı döndürdün.
Ya oturun. Neyse. Oturun anlatıyorum. Şöyle şunları bir koyayım be.
Anlat bakalım.
Oturun anlatıyorum.
Allah Allah. Anlat.
Oturun be. Ha.
Ya bu bize hava atmaya gelmiş Efe.
Şimdi ben markete işe girdim ya, hatırlıyor musun? Sonra marketteyken yakışıklı Yusuf adında bir zengin çocuk geldi.
Lan bir de yakışıklı makışıklı oğlum, bak sen ölüne susadın. Beni çıldırtma.
He. Ama yakışıklı insan yakışıklı denir yani.
Abinle konuşuyorsun.
Yapabileceğim bir şey. Neyse ben sana devamını anlatayım olayın. Sonra çocuk bayağı zengindi işte. Sonra dedi ki ben dükkandaki her şeyi satın alıyorum dedi.
Allah Allah.
Tamam dedim. Sonra işte yani evet.
Her şey mi?
Yani 10 bin lira tutacaktı normalde bütün malzemeler. 20.000 TL verdi.
Lan vay artiste bak hele. Yiğit ne diyorsun bu konu hakkında?
Güzel. Nerede bu eleman acaba? Biz de gidelim yanına.
Ya saçmalama, Allah Allah, onun parasına mı kaldık? Neyse. Yiğit gel biz seninle biraz bilgisayar oynayalım. Bak yeni bilgisayar aldık oğlum, ben sana göstermedim, eşyalı beş kulak.
Oha bilgisayarlara bak.
Bak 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 bak.
Oha ışıklı ışıklı.
Nasıl? İleride sen gidiyorsun, biz de Yiğit'le oyun oynuyoruz, hadi uza.
Uy. Ya, kapattım.
<laughs> Lan lan İlayda! Bilgisayarımı kapattı ya, Allah Allah, kaybol.
<laughs>
Allah Allah, heh. Hadi Yiğit, hadi Valorant aç, Valorant aç.
Açtım açtım, içindeki ekranlar felaket ha.
Tabi oğlum, ne sandın?
La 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 la.
Lan!
Aa,
Ne yapıyorsun kızım? Allah Allah, az kalsın sana çarpıyordum ya.
aa.
Aa.
Yusuf ne haber?
İlayda senden ne haber?
İyi benden de Yusuf Allah. Öyle işte geziyordum falan işte, ne yapalım.
Az kalsın sana çarpıyordum, dikkatli olsana biraz.
Özür diliyorum, özür dilerim ya. Yanlışlıkla oldu biliyor musun? Neyse araba benim adı artık, beraber şehre gezelim. Zamanı geldi artık.
Ne? O Allah, iyi gezelim o zaman. Arkadaşlar yani ben
Belki uyanırız bir hamsiyle.
sahile sen hızdan falan korkuyor musun?
Ya dostum, benim abim dünya ralli birincisi.
Senin abin var. Kimmiş bakayım senin abin? Ben de dünya ralli birincisiyle yani arkadaşım.
Efe Berke. Kim senin arkadaşın?
Aa! Aa!
Yavaş!
Sakin olsana kızım sen yani. Ben bu işi uzmanıyım yani. Sen rahat ol.
Aa!
Aa! Yanladık. Aa! Aa!
Neyse tamam. İyi misin Yusuf?
Arabadan düştüm ya. Of, babam bu arabada kemeri tak demişti ama ben takmadım. Lan ne yapıyorsun?
Bende sıra.
İlayda ne yapıyorsun? İlayda dur. O arabayı yeni aldım.
İzle.
İlayda dur.
İzle.
Babam yeni aldı bana o arabayı. Dur lütfen. İlayda.
Aa!
Ne yaptın?
Araba galiba kaldırıma çıktı.
Arabam bozuldu ya. Ya ne yapıyorsun ya?
Ben yapmadım, yanlışlıkla yaptım ya. Bak senin gel al.
Niye benim arabamı benden izinsiz kullanıyorsun?
Özür dilerim. Özür dilerim Yusuf.
Hala Yusuf diyor ya. Allah Allah. Ya tamam. Bir dakika ya. Bu araba ile o kızdan daha değerli. İlayda, İlayda özür dilerim. Gel buraya, gel buraya.
Affettim, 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 affettim.
Ha, affettin mi?
Affettim.
Bakayım arabada çok bir şey var mı? Çok bir şey olmaz ya. Hadi gel.
Ya gel gel. Sen bizim kapının önünde gel. Efe abi çağırayım ben, arabanı seni tamir etsin.
Hayır hayır ya, öyle olmaz şimdi abinin.
Olur olur, hayır, olmaz olmaz, hayır ya. Sen gel, Efe abi seninle tanışmış olur.
Hayır hayır, ben tamircim var benim kendime ait ya. Oralara falan istemem yani şimdi Efe abin.
Oğlum gel yasam gel, yerin sinirimi bozma. Efe abi şimdi tanış.
Ya ben abinle tanışmak istemiyorum ki ya, Allah Allah, yeter abi, beni çıldırtmayın lan.
Aa, ne yapıyorsun? İndirsene beni. Delirdi delirdi vallahi zıpladı zıpladı.
Aa! Aa! Oh.
He. Ya ne yapıyorsun Yusuf?
Oh, dur dur. Beni çok sinirlendirdin ya, Allah Allah.
Ha köylü.
Köylüden bize ne? Gel seninle biraz konuşalım.
Ha, abime söyleyecek beni.
Ya konuşsun abim, boş boş konuşmasın ya. Gel. Şu bagajı da açayım. Oturalım bagajın orada. Ha.
Ya eskiden buralar dutluktu biliyor musun Yusuf?
Şöyle. Ya İlayda gelsene buraya. Seninle bir şey konuşacağım ya.
Heh tamam.
Ben senden hoşlanıyorum.
Ben senden hoşlanıyorum.
O zaman sevgili olalım mı?
Olduk.
Nereye gidiyorsun? Gelsene buraya, Allah Allah ya. Nerede gezeceğiz?
Heh.
Sabahtan beri arabayla geziyoruz. Ne yapıyorsun?
Doğru. Artık kendimize adımızla mı sesleneceğiz?
Nasıl yani?
Ya ne bileyim, sevgililer birbirlerine
Aşkım. Nasıl olur?
Tabii.
Ha?
Yok ya aşkım ben çok klişe. Sen bana ne de biliyor musun?
Helalim.
Helalim de sen bana helalim.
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 Bak bak bak. İlayda'ya bak sen. Şimdi ben seni Efe'ye söylemez miyim? Alo Efe. Telefonu aç Efe. Bir şey oldu.
Efendim köylü efendim.
Efe, bu İlayda bir tane çocukla sevgilim mevgilim bir şeyler diyorlar birbirlerine.
Ne? Kim o ya? Allah Allah. Neredeler neredeler?
Köyün oradalar. Çocuğun arabası var.
Aa, Yiğit! Yiğit dur oğlum Yiğit!
Ya ne oldu ne oldu söyle.
Lan Yiğit! İlayda sevgili yapmış.
Ha. Ne?
Koş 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 koş. İlayda yaktım şimdi çıranı.
Ne diyorsun oğlum, anlamıyorum.
İlayda diyorum sevgili yapmış sevgili.
Bizim İlayda.
Ha yok.
Manita yapmış ha.
Suriye'deki İlayda.
Manita yapmış.
Lan lan oğlum bana ne vuruyorsun salak herif?
Çok sinirlendim. Kim söyledi sana bunu?
İlayda köylü muhbirim söyledi. İlayda hep böyle köye gidip saklanıyor diye.
Nerede şu an?
Aha! Lan!
Allah! Basıldık.
Lan sen kimsin oğlum?
Hayırdır oğlum?
Ben mi? Ben Yusuf ya, benim ismim.
Sen benim kardeşime sevgili mi oldun?
Evet, ne olmuş ki yani?
Evet. Biz birbirimizi seviyoruz abi.
O arabamı çaldılar. İmdat polis.
Sus lan.
Oğlum konuşma bak şimdi şabala artı ağzının ortasına yersin. İlayda yürü eve gidiyoruz.
Ben gitmiyorum. Ben aşık oldum.
Oğlum bak şimdi beni çıldırtma.
Geç bin arabaya, benim canımı sıkma. Kaparım seni buraya, bir daha çıkamazsın.
Yürü.
Aşkımız engel oluyorsun sürekli.
Sen de evini yürü gidersin.
Vallahi bıktım sizden.
Senin de arabana ele koydum. Yürü git eve yürüyerek.
Kullanıyorum ben Efe.
Araba kişilik.
Şey nasıl binecek?
<laughs> Yiğit kaldı.
Dur bekle.
Evet Yiğit kaldı. Nasıl binecek Yiğit? Yiğit binemiyor.
Bence siz gidin, ben yürüyeyim.
Hayır, bin sen.
Öyle bir şey yok. Bin sen.
Bin.
Bin Yiğit şimdi yürür. Şöyle gidelim. Lan İlayda ben sana demedim mi sevgili yapmak yok diye.
Aşık oldum kardeşim, aşık oldum.
Ne oğlum bak benim canımı sıkma şimdi bak lan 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 oğlum bak benim canımı sıkma lan bak benim canımı sıkma şimdi.
İnsanın gönlü olamaz mı? Vurma bak bak vurma bak vurma vurma bak kaza yapacağız, vurma bak kaza yapacağız.
Bak oğlum benim canımı sıkma bak şimdi dabala şabala.
Al.
Bak efendim.
Efe. Oğlum bu arabaya ne olmuş böyle? Garip bir şey var ha bunda. İleride sen mi kullandın bu arabayı?
Ya.
Emin misin bak senin kazağın gibi duruyor şuradan.
Kullanmış kullanmış belli.
Buradan
Ya
Evet evet.
sanki.
söyledim Yusuf'a abimlere götürelim diye, yok dedi, öyle kalmış.
Allah Allah bir de bize arabasını ver. Oğlum bak seni var ya şimdi.
Oğlum bak 2 gün 2 gün 2
Lan lan oğlum lan hayırdır lan hayırdır lan.
gün.
İlayda.
Sen yürü sana evden çıkmak yasağı koyuyorum 2 gün boyunca yürü.
Ama para da atıyorum.
Bak hala para da atıyor. Senin parana mı kaldık pis fakir.
Ya eve giriyorum, eve giriyorum, ne yapıyorsun? Eve giriyorum buradan.
Yürü yürü. Yiğit kapıyı kapat şunu.
Siz beni seviyorsunuz.
Kapattım. Konuşma, evden çıkma yasağım var.
Tamam.
2 gün boyunca evden çıkmak yasak, duydun mu?
Duydum.
Hamsi boylu maymun suratlı şempanze seni.
Efe.
Ha efendim İdo.
Sesin geliyor değil mi? Neredesin?
Sen neredesin?
Ben gel gel bizim şey diyeyim, çocuğun arabasını tamir edelim. İlayda mahvetmiş arabayı.
Ya çocuğun arabasını ne tamir ediyoruz oğlum, delirdin mi?
Oğlum İlayda yapmış. Olur mu öyle şey? Gel.
Olur tabi.
Gel gel 2 saniyelik iş zaten. 2 dakika yaptığını.
Ya yok ya. Etmeyek bunun arabasını tamir mamir.
Değil.
Beni boş kesin sandılar ama ben onlara göstereceğim. Yani ben onlara boş kesin olmadığımı göstereceğim. Ulan Efe, ulan sen göreceksin, tamam mı? Sana bunun hesabını ödeyeceğim.